Selamun Aleyküm. Evet arkadaşlar, beni tanıyan tanır, tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Süleyman Şenol, Konya Sülük Çiftliği'nin sahibiyim, yöneticisiyim. Elhamdülillah benim rızık endişem yok. Bugüne kadar kimseyi şikayet etmedim, etmem de. Bu videoyu geciktirmemin sebeplerinden bir tanesi de yasağın kalkmış olmasını beklememdir. Biliyorsunuz 1 Eylül itibariyle sülük avı, satışı yasağı kalktı. Ben üretici olduğum için benim satışımda herhangi bir sakınca yok. Ürettiğim sülüğü rahatlıkla satabiliyorum ama doğal sülüğün satışı biliyorsunuz 15 Mart 1 Eylül arası satışı yasak. Onun için bu videoyu çekmeyi geciktirdim. Kimsenin ekmeğine mani olmak istemem. Başta da dediğim gibi rızık endişem yok. Ben Türkiye'de en çok şikayet edilen kişilerden biriyim. Şöyle göstereyim. Bugün Sağlık İl Müdürlüğü'nden gelip tutanak tuttular. Benim evraklarımda herhangi bir eksiklik olmadığı için, bütün belgelerim tam olduğu için hiçbir sıkıntı olmadı elhamdülillah. Şimdi bana diyorlar ki işte doğal sülük satıyor. Arkadaş satıyorum ben. Ben bunu inkar etmiyorum ki. Ben geçen sene 50 bin sülük üretmişim. 300 bin sülük satmışım. Ortalama rakam veriyorum. Bunun 200-250 binini ben dışarıdan alıp sattım. Onu da şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Bakın bu denetim raporudur. Tarım İl Müdürlüğü'nden her ay gelip denetim raporu tutarlar. Bu önceki senenin denetim raporu. Şu görüyorsunuz özel ürün menşei belgesi. Bu belge sülük, bu benim çiftliğim de şurada da şeyler var. Arka sayfalarda doğadan gelip de nerede bu? Aha bu. Şu görmüş olduğunuz bakın doğal olarak toplanmış sülüğün menşei belgesi. Ben doğadan aldığım sülüğü de menşei belgeli bir şekilde alırım. Bunların bütün belgelerim bende tek tek dokümanları vardır. Şöyle tarihlerine bakın. Bunlar kendi çiftliğimden ürettiğim, şu arka sayfadakiler de doğadan gelen. Bunların hepsinin kaydı vardır. Ben doğal sülük satmıyorum demiyorum. Doğal sülük de satıyorum. Ben bunu inkar etmiyorum. Ama benimki belgeli. Şu görmüş olduğunuz tutanak her ay Tarım İl Müdürlüğü'nden gelip düzenli olarak denetim raporu tutulur. Elimdeki sülükleri yaklaşık olarak kaydı yapılır. Bu şekilde kaydedilir. Onun için şikayet ediyorsunuz. Benim şeyim artıyor. Yani benim puanımı arttırıyorsunuz. Çok fazla bir zararımız olmuyor bana. Bu konuda da bilginiz olsun. Bu şekilde dediğim gibi doğadan da aldığım, gerek çiftliğimde ürettiğim, dedim ya 50 bin kadar ürettim. Geçen sene 300 bin civarında sattım. Bu aradaki farkı ben doğadan aldım. %90'ı da menşei belgelidir. Yani toplayan arkadaşlardan menşei istedim. Ücretini ben ödedim. Menşei belgesi çıkarttırdım. Yani benim şeylerim, sülüklerim bu şekilde kayıtlıdır. Kayıt dışı sülüğüm çok nadirdir. Yani hani bu av yasağı döneminde sosyal medyada doğal sülük, taze sülük diye satıyorlar. Ben bu yasağın kalkmasını bekledim. Onun için şimdi bu videoyu çekiyorum. Bir de beni bilirsiniz, ben kolay kolay kimsenin arkasından konuşmam, kimsenin arkasından yayın yapmam. Yani kimseyi kötülemem ama ucu bana dokandığı için tekrar söylüyorum. İsminin baş harfi Yunus Emre. Bu insan bu işi öğrenemez diye daha önce de video çektiğim arkadaş şu anda kurs verdiğini iddia ediyormuş. İnsanları bu şekilde dolandırıyor demem de onun gibi bir şey. Yani kurs verdiğini söylüyormuş. Ben bu adam sülük yetiştirmeyi öğrenemez dediğim kişi şu anda sosyal medyada kurs verdiğini iddia ediyormuş. Şöyle söyleyeyim. Ben daha önce bir sefer kurs düzenledim. Kursun hazırlığı 2 ay sürüyor. Yani kurs gününe hamile sülüğü, kokon yapacak, kokondan yeni çıkmış bu sülüklerin o günde bütün aşamaları tek güne denk getirebilmek için ben 2 ay öne hazırlık yaptım. Ben 3 güne zor sığdırdım kursu. Onun için bilmiyorum yani bir günde, yarım günde, 2 günde nasıl kurs veriyorlar, ben onu da aklım almıyor. Ya yüzeysel Anlatıyorlar, geçiyorlar. Benim kursuma 12 kişi katıldı. Ben bu kursun kaydını böyle uzun sürdüğünden dolayı profesyonel kameraman getirdim. 3 günün tamamını kaydettim. Böyle bir kaydımız var. Kurs talep edenleri ya Mustafa Hoca'ya, Süleyman Demirel Üniversitesi'ne, benim gitmeye zamanım yok diyenleri Naim Hoca'ya, Fırat Üniversitesi'ne yönlendiriyorum. Online kurs almak isteyenleri. Ben kurs vermeyeceğim. Çünkü çok zorlanıyorum. Yani 2 ay ön hazırlık, bir ayda kurstan sonra tesisime vermiş olduğum zararı temizleyebilmek için uğraşıyorum. Benim 3 ayıma mal oluyor. Onun için ben kurs, sülük yetiştiriciliği kursu vermeyi düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi 3 aylık bir emek gerekiyor bir kurs düzenlemesi. Sağ olsun Mustafa Hocam bu emeğe sarf ediyor. Önceden hazırlığını yapıyor. Bu şekilde kursu düzenliyor. Online kurs alırım diyeni Naim Hoca, Naim Hoca yılların birikintisi var. Yaklaşık 40 yıllık bir geçmişi var sülük üzerine. Mustafa Hoca'nın da Türkiye'de sayılı kişilerden biri. Onun için bu tür şarlatanlara, isminin baş harfi Emre olan şahıslara itibar etmeyin. Çünkü oradan sözde kurs alıp da bana gelenler oldu. Onun için bunu söylüyorum. Ben daha önce hiç dediğim gibi kimsenin hakkında video çekmedim. Benim videolarımın %99'u, %99.9'u eğitim videolarıdır. Çünkü çok soru geliyor. Herkese yetişemediğimden dolayı gelen sorularla ilgili o anda, profesyonel de değildir benim videolarım. O anda o işi yapıyorumdur. Yaptığım anda videoyu çekmişimdir. Yani özel bir video için de bir hazırlığımız olmuyor. Bunun için çok amatör videolar oluyor ama bu şarlatanların, kurs şarlatanlarının da şeyinden yine iyidir. Yani benim çekmiş olduğum videolar onlarınkinden çok çok daha kalitelidir. Onun için itibar etmeyin bu tür şeylere. Çünkü yaklaşık 3-4 kişiden şikayet aldım. Bu tür kişilere, bu tür şeylere itibar etmeyin. Ya üniversiteden eğitim alın ya da benden eğitim alın demiyorum. Çünkü ben eğitim vermiyorum, vermeyi düşünmüyorum. Ama profesyonel kurs alacağım, gidemem diyenlere benim eğitim kaydım var. Yok giderim ben yerinde canlı olarak görmek istiyorum diyene Mustafa Hoca'ya, online eğitim bana yeterlidir diyenlere de Naim Hoca'yı öneririm, tavsiye ederim. Bu şekilde Kurs alın ama bu tür şarlatanlara itibar etmeyin. Çünkü bana çok şikayet gelmeye başladı. Ben bana gelen şikayetler ve sorular üzerine video çekiyorum. Beni takip edenler bilir. Bu konuda biraz daha dikkatli olun, hassas olun. Şikayet edenlere de diyorum bak tutanak burada, bana hiçbir zararı olmaz. Hatta benim itibarımı arttırır bu tür şeyler. Gerek Tarım İl Müdürlüğü'ne, gerek Sağlık Bakanlığı'na, bu tutanak Sağlık Bakanlığı tarafından düzenlenmiş bir tutanak. Tarım İl Müdürlüğü tarafından her ay zaten düzenli olarak tutanak tutulur. Oraya da şikayet gidiyor, onu da biliyorum. Elhamdülillah benim hiç kimseden, hiçbir şeyden korkum yok. Resmi olarak çalışıyorum. Sen gölden kaçak olarak sülüğü tutuyorsun. Sadece masrafın mazot parası. Ben %20 KDV ödüyorum. Her sattığım sülüğe %20 KDV ödüyorum. Ürettiğim sülüğe gelir vergisi ödüyorum. Yani bunlar benden çıkıyor, bir şekilde çıkıyor. Elhamdülillah rızık endişem yok dediğim gibi. Bu şekilde ben 2001'de amatör olarak bu işe başladım. 2011'de ilk havuzumu yaptım. 2016'da resmi başvurumu yaptım. 2018'den beri resmi olarak tesisim çalışıyor. İlk birkaç yıl sıkıntı çektik. Verim alamadık ama elhamdülillah çok şükür geçen sene 500 binin üzerinde yavru aldık. Bu sene hedefimiz 1 milyon yavruyu alıp bunun 100 bin tanesini anaca çıkarabilmek. Hedefimiz bu. Bu sene tesisimizin yapısını oraya göre düzenliyoruz. Yani 100 bin sülüğü anaca çıkaracak bir laboratuvar kurmaya çalışıyoruz. Şu anda onun çalışmalarımız devam ediyor. Allah nasip ederse önümüzdeki sene ben bu sene aldım. Kaydı var, menşe belgesi var. Şimdi onun da şeyini yapacaklar. 10.000 anaç aldım. 10.000 anacımın da menşei belgesi Tarım İl Müdürlüğü'ne denetim raporunda kayıtlı. Bu menşei belgesiyle Tarım İl Müdürlüğü denetiminde kaydı da yapıldı bu 10.000 anacımın. Şikayet edecek arkadaşlar şimdiden şeyini görsün, yani belgesini göstereyim. Şu şekilde onun da menşei belgesi var. 10.000 adet sülüğün menşei belgesi şu şekilde. Bu menşei Bu şeyin 10.000 adetin menşeisi. Onun için şikayet edecekler boşuna zahmet etmesin. Durum bu şekilde. Dediğim gibi her ay denetlendiğimizden dolayı Tarım İl Müdürlüğü memurları tarafından en az 2-3 kişi gelir. Her ay bize denetim raporu tutar. Onun için bizde kaçak göçek iş yok. Durum bundan ibaret. Rabbim herkese gönlünce rızık versin. Herkesin rızkını ona göre versin. Elhamdülillah bizim rızkımız, rızık endişemiz yok. Bu şekilde açıklama yapmış olayım. Tekrar vurguluyorum. Kurs alacak, sülük yetiştiriciliği eğitimi alacak bu tür şarlatanlara, işte şu çiftliği, bu çiftliği, şu anda kardeşim Türkiye'de 16 tane resmi çiftlik var. Bunun 3-4 tanesi aktif olarak çalışıyor. Kurs veren çiftlik yok. Yani şu anda veriyorsa da benim bilgim yok. Türkiye'de kim veriyor? Mustafa Hoca Süleyman Demirel Üniversitesi'nde veriyor. Naim Hoca Fırat Üniversitesi'nde veriyor. Dediğim gibi ben bir sefer yeltendim. Benim 3 ayıma mal oldu. Onun için ben tekrar kurs vermeyi düşünmüyorum. Bu kursu dediğim gibi kaydettim. 12-13 saatlik bir kurs kaydı. Bu kurs kaydının içerisinde telif hakkına takılacağını düşündüğümden dolayı bu pandemi döneminde kitap yazmıştım. Bu kitabı basmadım. Bu kitabı da bu flash belleğin içerisine yerleştirdim. Telif hakkından dolayı, telif hakkı çıkacağından dolayı bu kitabın basımını yapmadım. Ha, sıfırdan kitap yazmaya başladım. Kitap yazmak kolay değil. 2 yıl sürecek bu kitabı yeniden hazırlayıp yapması, tamamen kendi bilgilerimden bu kitap çıkacak. Ama dediğim gibi bu flash bellek kaydı 3 günlük vermiş olduğum eğitim, çekmiş olduğum videolar, amatör olarak burada çekmiş olduğum videolar da içeriyor. Kursa denk gelmeyen, mesela koza yaparken, sülüğü koza yaparken çekmiş olduğum video var. Çiftleşirken, şimdi kurs esnasında çiftleşmeyi gösteremeyiz ama çiftleşme videosu bu kaydın içerisinde var. O anda kurs esnasını hazırlayamadığımız, özel durumlarda yakalayacağımız videolarda ekstra olarak bu flash belleğin içerisine yerleştirdim. Kitabı da yerleştirdim. Böyle bir kayıt ortaya çıktı. 3 günlük aradaki boşlukları çıktığın zaman 12-13 saatlik bir kayıt. Bunun düzenlemesini yapmadık. Bu şekilde olduğu gibi olduğu gibi, yani kurs esnasında çektiğimiz gibi flash belleğe yükledik. Düzenleme yapmadık. Çünkü kurs ortamı oluşsun istedik. Bu şekilde bir kaydım var. Talep edene bunu da göndeririz. Zaten YouTube'da olsun, Instagram'da olsun, TikTok gibi böyle sosyal medyalarda zaman zaman kısa kısa videolar paylaşıyorum. Elhamdülillah dediğim gibi hani bana diyorlar ki işte niye paylaşıyorsun, niye şey yapıyorsun? Benim rızık endişem yok. Benim çiftlik gibi 100 tane çiftlik olsun Türkiye'de şu anki talebi karşılamaz. Onun için bu işin bir an önce yaygınlaşması gerekiyor. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Rabbim tüm Müslümanlara rızkını bollaştırsın, rızkını genişletsin. Dediğim gibi benim rızık endişem yok. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Lafı çok biraz uzattım ama hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı işler.